Herkese selamlar arkadaşlar. OKX TR borsası 200 dolara kadar çekilebilir bir airdrop yapıyor. Bizler de bugün bu kampanyayı detaylarını inceleyeceğiz. Sizlere kazandırmak tek hedefimiz. Ayrıca OKX TR borsasına bizlere göndermiş olduğu tişört, bol yatırım tavsiyesi olmayan ve hodl olan stickerlar ve çanta için teşekkür ederiz. OKX TR borsası Türkiye'de en çok kullanılan borsalardan biri ve kullanıcılarına ara ara böyle güzel airdroplar yapıyor. Hatırlayacağınız üzere daha önceki etkinliklerde de OKX puan alarak bizler buradan çekilebilir ödül kazanıyorduk. Bugünkü etkinliğimizde de arkadaşlar 200 dolara kadar çekilebilir ödül alma şansımız var. Etkinlik sayfasını açıklama bölümüne bırakacağım. Katılmak için hemen katıl butonuna tıklamanız gerekiyor mutlaka. Yeni üyeler ve eski üyeler mutlaka katıl butonuna tıklaması gerekiyor. Yeni üyeler hemen katıl butonuna tıkladıktan sonra kayıt ekranı gelecek ve kayıt olduktan sonra KYC işlemlerini tamamlayabilecekler. Eski üyeler katıldıktan sonra işlem yapmaya başlayabilecekler. Yeni üyelere ekstra olarak da 200 OKX puan X al sat işlemlerini yaparlarsa kazanma şansı sunuyor. 100 OKX puan da arkadaşlar 1 dolara denk geliyor. Ve yaptığımız işlemlerle, hacimlerle biz buradan kademeli olarak ödül kazanıyoruz. Maksimum 2,5 milyon dolarlık işlem hacmine ulaştığımızda bizlere 20.000 OKX puan yani 200 dolar çekilebilir ödül veriyor. İşlemleri fazla olduğunu düşünmeyin. Bir aylık süresi var ve sadece bu etkinlik için katılmak değil arkadaşlar. Zaten bu işlemleri yapıyorsak en azından ödediğimiz fee'ler geri gelsin ve ekstra ödüller kazanalım diye OKX TR borsası, yani borsayı bedava kullanmak gibi bir şey oluyor bu durum. İşlemleri sürekli olarak kullanıyorsak ve hangi aralıkta kalırsak onun karşılığında en azından bizleri ödüllendiriyor borsa. Tek yapmamız gereken borsaya kayıt olmak, hemen katıl butonuna tıklamak ve işlem yapmaya başlamak. Nasıl kayıt olurum, KYC nasıl yaparım, paraya nasıl yatırılır, çekilir diye sorarsanız arkadaşlar KriptoLoseidon YouTube kanalımızda oynatma listelerinde OKX TR alanı var. Orada tüm detayları bulabilirsiniz. Hemen zaten sağda varlıklar alanda yatır çek alanı var. Yatır çek alanına tıkladıktan sonra herhangi bir borsadan dilediğimiz kripto paritesine yatırım sağlayabiliyoruz ya da Türk lirası olarak buraya banka hesaplarımızdan yatırım sağlayabiliyoruz. En azından yaptığımız işlemler arkadaşlar bedavaya geliyor ve ekstra ödüller alıyoruz. OKX TR borsası gerçekten bu konuda cömert bir borsa. OKX puanlarla bizlere ödüller dağıtıyor. Sürekli olarak yaptığı etkinlikleri bizler de sizlere duyurmak istiyoruz. En azından yaptığımız işlemlerden kazanç sağlayalım. Ve bu işlemleri sizlere daha önce duyurabilmek için de KriptoLoseidon Telegram kanalımızda ödüller de düzenliyoruz. Mutlaka katılım sağlayabilirsiniz. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Anında geri dönüş sağlanacaktır. Bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.